Dikdörtgenler prizmasının taban çevresini anlatmaya devam ediyoruz. Dikdörtgenler prizmasının tabanı dikdörtgendir. Tabanın çevresi ise taban çevresini TC ile kodlayalım. Buradan dikdörtgen çevresi nasıl bulunur? Uzun kenar ve kısa kenar toplanır. O da eşittir 2A artı 2 tane B olur. Buradan da taban çevresi eşittir 2 çarpı A artı B şeklinde yazabiliriz. Örneğimize bakıyoruz. Birinci örneğimiz yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 15 cm ve 18 santimetredir. Taban çevresi kaç santimetredir? Şimdi 2 çarpı 15 artı 18 taban çevresi eşittir 2 çarpı 8 5 daha 13 elde var 1 2 3 33 taban çevresi eşittir 66 santimetre olur. Ve 66 santimetreyi işaretliyoruz. Örnek 4, yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 24 cm ve 36 santimetredir. Taban çevresi kaç santimetredir? Taban çevresi dikdörtgen çevresidir. Dikdörtgen çevresi nasıl bulunursa taban çevresi de öyle bulunur. 2 çarpı 24 artı 36 taban çevresi eşittir 2 çarpı 6 4 10 elde var 1 4 2 daha 6 taban çevresi eşittir 120 santimetre. Örnek 2. Yandaki dikdörtgenler prizması taban kenar uzunluğu 12 cm ve 16 santimetredir. Taban çevresi kaç santimetredir? Taban çevresi eşittir 2 çarpı A artı B. Dikdörtgen çevresi gibi buluyoruz. 2 çarpı 12 artı 16. Taban çevresi eşittir 2 çarpı 6 2 daha 8, 2 28. Taban çevresi 56 santimetre. Örnek 5. Yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 21 cm ve 19 santimetredir. Taban çevresi kaç santimetredir? Taban çevresi eşittir 2 çarpı A artı B. Dikdörtgenin çevresi, taban çevresi eşittir 2 çarpı 21 artı 19. Taban çevresi eşittir 2 çarpı 9 1 daha 10 elde var 1 2 2 daha 4. Taban çevresi eşittir 80 santimetre.
Üçüncü örneğimiz yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 19 cm ve 26 santimetredir. Taban çevresi kaç santimetredir? Taban A, B, C, D. Alt ve üst tabanlar birbirine eşit zaten. Taban çevresi eşittir 2 çarpı A artı B. Taban çevresi eşittir 2 çarpı 26 artı 19. Taban çevresi eşittir 2 çarpı 9, 6 da 15, elde var 1. 2, 2 daha 4. Taban çevresi eşittir 90 santimetre. Yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 28 santimetre ve 32 santimetredir. Taban çevresi kaç santimetredir? Dikdörtgenler prizmasının tabanı dikdörtgendir. Taban çevresi eşittir dikdörtgenin çevresi A artı B çarpı 2'dir. 28 artı 32. Taban çevresi eşittir 2 çarpı 2, 8 de 10, elde var 1. 4, 2 daha 6. Taban çevresi eşittir 120 santimetre. Örnek 8. Yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 20 santimetre ve 25 santimetredir. Taban çevresi kaç santimetredir? Taban çevresi eşittir 2 çarpı A artı B. Taban çevresi eşittir 2 çarpı 20 artı 25. Taban çevresi eşittir 2 çarpı 45. Taban çevresi eşittir 90 santimetre. 11. soru. Yandaki dikdörtgenler prizması taban kenar uzunluğu 38 santimetre ve 47 santimetredir. Taban çevresi kaç santimetredir? Dikdörtgenler prizmasının tabanı dikdörtgen şeklindedir. Dikdörtgen çevresi de uzun kenarla kısa kenar toplanır. Toplam 2 ile çarpılır. 38 artı 47 taban çevresi eşittir 2 çarpı 7, 8 de 15, elde var 1, 5, 3 daha 8, 85. Taban çevresi 2, 5, 10, 2, 8, 16, 17, 170 santimetre. Örnek 9. Yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 32 santimetre ve 37 santimetredir. Taban çevresi kaç santimetredir? Dikdörtgenler prizmasının tabanı dikdörtgendir. Çevresi de dikdörtgen çevresi gibi bulunur. Çevre formülü uzun kenarla kısa kenarı toplarsın, toplam 2 ile çarparsın. 32 artı 37 taban çevresi eşittir 2 çarpı 2, 7 daha 9, 3, 3 daha 6, 69. Taban çevresi eşittir 2, 9, 18, elde var 1, 2, 6, 12, 13, 138 santimetre.
Örnek 12. Yandaki dikdörtgenler prizmanın taban kenar uzunluğu 10 cm ve 12 cm'dir. Taban çevresi kaç santimetredir? Dikdörtgenler prizması taban çevresi dikdörtgenin çevresi gibi bulunur. Uzun kenarla kısa kenar toplanır. Toplam 2 ile çarpılır. 2 çarpı 10 artı 12. Taban çevresi eşittir 2 çarpı 10 ile 12'yi toplarsak 22. Taban çevresi eşittir 44 santimetre. 10. sorumuz, yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 45 cm ve 37 santimetredir. Taban çevresi kaç santimetredir? Dikdörtgenler prizmasının tabanı dikdörtgendir. Çevresi de dikdörtgenin çevresi gibi bulunur. Taban çevresi eşittir 2 çarpı 37 artı 45. Taban çevresi eşittir 2 çarpı 5, 7 daha 12 elde var 1. 5, 3 daha 8. Taban çevresi eşittir 2 kere 2 4, 2 8 16, 164 santimetre. Yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 20 cm ve 15 santimetredir. Taban çevresi kaç santimetredir? Dikdörtgenler prizmasının tabanı dikdörtgendir. Çevresi de dikdörtgenin çevresi gibi bulunur. Dikdörtgenin çevresini bulmak için uzun kenarla kısa kenarı toplarız. Toplam 2 ile çarpılır. 20 ile 15'i topladık, 35. Taban çevresi eşittir 70 santimetre olur. Dikdörtgenler prizmasının taban çevresi nasıl bulunur onu anlattık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.